Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir Nitromix kombimiz daha müşterisine kavuşmuştur. Güzel bir montajın daha sonuna geldik arkadaşlar. Ramazan ayımızın dördüncü günü. Kombimiz Demir Döküm Nitromix, tam yoğuşmalı bir cihaz. Burada eski bacalı kombimiz vardı. Göstereyim arkadaşlar. Şurada eski bacalı kombimiz vardı. Eski Baymak Eko. Onu sökerek borularımızı şöyle tezgahların arkasından buzdolabını çekerek, makineyi çekerek, arkasına kelepçe atarak borularımızı balkona taşıdık. Doğalgaz borumuz şöyle e, köşeliği söktük, yeşil olan. Ocak vanamızı, acı kesme vanamızı, işte e, hortumumuzu taktık yeni. Doğalgaz borumuzu dolabın üstünden alarak şöyle kelepçe atarak kırma dökme yapmadan şöyle balkona taşıdık. Karşı eski kombimizin yeri. Buzdolabının arkasından güzelce kelepçe atarak alçılarımızı yaptık güzel bir şekilde. Balkonumuza kombimizi taşıdık. Demir Döküm Nitromix şu an kombimiz çalışıyor. Sessiz sedasız maşallah, çok güzel bir kombi. Her zaman söylüyorum, kombi alacaksanız, Demir Döküm'de karar verdiyseniz kesinlikle Demir Döküm Nitromix alacaksınız. Arkadaşlar YouTube bu video üzerinden arkadaşlar oradan yazıyorsunuz, ben hangi kombiyi almalıyım? Yani e, yirmi binlik bir cihaz, yirmi dört kavalık cihaz genelde yirmi bin altı yüz kırk kaloridir. Bu cihaz e, yüz metreyle yani yetmiş seksene de takılıyor. yüz elli metre, yüz altmış metre, dört artı bir, üç artı bir, dört artı bir evlere kesinlikle kurtarır. Sıkıntısızca evinizi ısıtır. yirmi dört kava bir cihaz yirmi bin altı yüz kırk kaloridir. Onun için üç artı bir, dört artı bir metrekareye göre değil, petek sayısına göre. Mesela dublekslerde on bir on iki metrede otuz kavalık bir cihaz işinizi görür. Normalde üç artı bir, dört artı bir evlerde yirmi dört kava cihaz fazlasıyla size yeterli. İkincisi, hangi kombiyi almalıyım, en iyi kombi hangisi diyorsunuz. Her zaman söylüyorum, her markanın içinde güzel modeller var. Demir döküm alacaksanız Nitromix alın arkadaşlar. Nitromix'ten başkasını almayın. Hani Atromix'te kötü mü? Değil ama Nitromix'te daha hiçbir sıkıntı duymadık. Atromix biraz sesli çalışıyor. Kötü değil ama müşterilerimiz isterse onu da takıyoruz. Hani imkan verse bütçe olarak keşke herkes Nitromix alsa veya başka marka alsa. Buderus istiyorsanız G B sıfır altmış iki, işte G B sıfır yirmi iki, yüz yirmi ikisi var. Bu cihazlar güzel. Bosch'ta iki bin üç yüz, iki bin iki yüz bunlar güzel. Baymak Doğatek bu ara en çok taktığımız o cihaz güzel. Yeni bir, bir aylığına kampanya yaptı. Mayıs ayına kadar, Haziran ayına kadar yedi yıl garanti. StarTech Büretçe de aynı garanti ve yedi yıl garanti ve iç organları, işte e, dizaynı, her şey aynı.
Kötü kombi diye gerçi aslında bir şey yok. Her markanın içinde güzel modeller var. Bunu almanız önemli. O yüzden yani hangi kombiyi alayım, hangisi iyi deseniz ben herhangi bir tanesini öneriyorum. Bana şimdi arasan telefonda e, hangisini alayım desen aklıma gözümün önüne ilk gelen kombi ne geldi? Nitromix. Nitromix al diyorum veya Baymak Doğatek diyorum. İşte Buderus diyorum. Ama model içinde, marka içinde model olarak yönlendirebilirim. O da bilmeyenler için genelde zaten müşterilerimiz araştırıp geliyor. Benden iyi biliyorlar yani müşteri arıyor, diyor ki boru buradan çekilecek, şöyle gelecek, şöyle. Dedim abicim e, takımlarımı ben bırakayım buraya, matkaplarımızı, takımlarımı. Montaj siz yapın, akşam geldiğimde ben takımlarımı alayım gideyim diyorum. Yani müşteriler o kadar araştırıyor ki gerçekten genel bilgiye yüzde elli olarak sahip zaten müşterilerimiz. Kombimizin montaj bağlantıları. Yoğuşma giderisini zaten e, P P R C boruyla çekiyoruz genelde. Elimizden geldikçe hem sert hem işte dayanıklı. Bazen görüyorum şu çamaşır makinesi hortumuyla çekiyorlar ama çirkin oluyor. Biz genelde P P R C boruyla çekiyoruz şöyle mecbur kalmadıkça. Bu tarz işlerinizde Ankara'da kombi e, lazım olduğunda işte tesisat işi, proje işi gibi işlerinizde her zaman söylüyorum, kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Burası Ankara Mamak Abidin Paşa. Genelde bu tarafta eski bacalı kombiler, bu, bu mahalleler Abidin Paşa, Cebeci, işte Kırk Konaklar, Birlik Mahallesi falan eski yapı olduğundan dolayı, bacalı kombi olduğundan dolayı Ankara Başkent Gaz geziyor. Ee, işte bacalı kombileri kapatıyor. Doğalgaz işte durduruyor. Hermetik kombi takılacak diyor. O yüzden hani şükürler olsun işimiz güzel, çalışıyoruz. Ama bizim için müşteri ömün, müşteri memnuniyeti önemli. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, öncelik sizsiniz. Sizin güzel bir kombi almanız, işte bütçe olarak da sağlam olarak da parçası ucuz olan bir cihaz. Doğalgaz borularımız şöyle. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Doğalgaz testimizi yaptık, kaçağımız yok. Bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Kesinlikle çekinmeden işte WhatsApp'tan, Telegram'dan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Kredi kartına dokuz ya da on iki taksit yapıyoruz. Peşin fiyatı. İşte yani her e, bütçeye göre ekonomik kombiler var. Tüm kombi satışımız vardır. Kesinlikle çekinmeden arayıp fiyat alabilirsiniz. Ablacığım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Daha önce ablamın üst katta da bir kombi takmıştık değil mi size?
Çok çok temiz iş yaptınız.
Komşunuza da oradan tavsiye üzerine buraya da taktık.
Elleriniz evet.
Nasıl, memnun kaldın mı abla?
Evet. Çok memnunum. Allah razı olsun. Ellerinize sağlık.
Gerçek söyle müşterilere, yani burada şey yapıyorum diye.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Helal olsun ablacığım.
Gerçekten verdiğimiz parayı hak ediyorlar. Allah razı olsun. Hiçbir görüntü bozukluğu yok.
Yani hani gerçekten kırma dökme olmadan buzdolabını çektik zaten, ablam gördü.
Ellerine sağlık.
Şuradan da göstereyim. Tüm borularımızı oraya kelepçeledik duvara. Dış, dışarıda görünen neyse şu kombinin altında maşallah halı gibi söylüyorum.
Evimiz.
E, sloganımız diyeyim, halı gibi döşeme. Şöyle borularımız da zaten görünüyor. Görünmeyen kısım da aynı şekildedir bizde. Tezgahların arkasında da. Doğru mu abla?
Evet evet.
Kombinin altında ne görüyorsan kırma dökme yapmadan odur.
Hiçbir şey kırılıp dökülmemiş şükür.
Tane tezgahların arkasından çekiyoruz diye rastgele boruyu falan çekmiyoruz. Güzel bir şekilde çekerek işte makineler falan güzel bir şekilde kelepçeleyip sabitliyoruz duvara. Yoğuşma giderimizde peperece boruyla şuraya çatal atarak şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Plastik peperece boruyla direkt buraya çatal atıp bağladık. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Ankara Abidin Paşa'dan bol bol tüm dünyaya selamlar, saygılar, sevgiler. İnşallah bir gün bu videoyu izleyen arkadaşlar sizin de kombinizi biz takarız. Nasip kısmet. Ama dediğim gibi kombi tesisat işi bizim işimiz. Başkent Gaz'dan yetkili sertifikalı bir firmayız. O yüzden bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şöyle son kez gösterdim. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayının dördüncü günündeyiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun.